Orhan Uğuroğlu, Erdoğan yerine kimi önerecek? on altı Nisan referandumuyla yapılan anayasa değişikliği Recep Tayyip Erdoğan'a üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olma imkanı vermiyor. Çünkü Burhan Kuzu ve A K P'nin hukukçuları anayasa değişikliği metnine Erdoğan'ın üçüncü kez seçilebilmesi için gerekli hükmü yazmayı akıl edemediler. A K P'nin yirmi ikinci dönem milletvekili olan gazeteci yazar Resul Tosun'la Haber Global Televizyonu'nda Saynur Tezel'le Günün Nabzı programında canlı yayın konuğu olduk. Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını vurguladım. Tosun, Yüksek Seçim Kurulu'nu işaret ederek buna Y S K karar verir dedi. Skype bağlantılı olduğundan Saynur Tezel'e ve Resul Tosun'a stüdyodaki bir programda anayasa hukukçuları da katılsınlar tartışalım diye çağrı yaptım. Tosun'un Y S K karar verir ifadesinden anlaşıldı ki Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adaylığı için sığınacağı liman yandaş hale gelen yandaş seçim kuruludur. Eğer Y S K Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını anayasaya aykırı şekilde kabul ederse muhalefet partilerinin yerinde olsam kesinlikle Cumhurbaşkanı adayı çıkarmam. Çünkü anayasanın ilga edilmesi yani ortadan kaldırılması olur. Cumhurbaşkanlığı seçimi anayasanın yüz birinci maddesinde şöyle tanımlanıyor. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Değerli okurlarım, eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi beşte üç çoğunlukla erken seçim kararı verirse Cumhurbaşkanı Erdoğan da üçüncü kez aday olabilir. A K P ve M H P'nin oyları üç yüz altmışın altında olduğu için erken seçim kararı alamazlar. Ancak Erdoğan ve Bahçeli muhalefet partilerinden C H P, İyi Parti veya H D P'den birisiyle anlaşırsa meclisten erken seçim kararı çıkabilir. Erdoğan ve Bahçeli bu üç partiyle anlaşabilir mi? Hemen vurgulayayım. yüzde elli artı bir ile Cumhurbaşkanı seçilmesi kalkar. En çok oy alan partinin genel başkanı oyları yeterse tek başına, yetmezse koalisyonla başbakan olur. Erdoğan'ın ve A K P iktidarının devleti en az beş yıl daha yönetme imkanı doğar. Çünkü anketler A K P'yi yüzde otuzlarda birinci parti olarak gösteriyor. Değerli okurlarım, A K P'li Resul Tosun ilginç bir konuyu daha gündeme getirerek bana şöyle sordu. Sizin tek adam rejimi dediğiniz başkanlık sistemi için Erdoğan muhalefete gelin revize edelim çağrısı yapsa ne dersiniz? Yasama, yürütme ve yargının tek adamın kontrolünden çıkarılması, Hakimler ve Savcılar Kurulu'na tek adam tarafından atama yapılmaması, meclisin yasama ve denetleme görevini eksik yapması, kişisel özgürlüklerin ve medya özgürlüğünün sağlanması, özetle demokrasinin eksiksiz uygulanması durumunda başkanlık sistemi de Amerika'daki gibi olacaksa itirazım olmaz dedim. Değerli okurlarım, Hürriyet yazarı Ahmet Hakan, Muharrem İnce'nin kuracağı partiyi yorumlarken şöyle bir cümle kullandı.
Bu tür bölünmeler Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalmasını kolaylaştırır. İkinci turda da su akar yatağını bulur. Artık A K P destekçisi gazeteciler de Cumhur İttifakı partilerinin güç kaybından anladılar ki Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turda sonuçlanmaz. O halde şimdi sorayım. A K P Genel Başkanı olarak aktif siyasete devam etmesinde bir sorun olmayan Erdoğan, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adaylığı için kim önerir? Beş aday yazayım. Devlet Bahçeli, Binali Yıldırım, Berat Albayrak, Süleyman Soylu, Fahrettin Koca. Artı bir araştırma şirketi anketinde sordu. Erdoğan'dan sonra A K P'nin başına kim geçmeli? Katılanların yüzde otuz sekiz nokta ikisi Süleyman Soylu, on yedi nokta sekizi Fahrettin Koca, beş nokta sekizi Berat Albayrak, iki nokta dokuzu Binali Yıldırım diye yanıt verdi. Benim sorumu artı bir yeni bir ankette sormalı. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için bu anket fikir verebilir ama eksik olmasın diye listeye Devlet Bahçeli'yi de ekledim. Kararı sizler verin. Değerli okurlarım, bir itirafta M H P'den ihraç edilen Cemal Enginyurt'tan şu sözlerle geldi. İyi Partili arkadaşlara ben niye küfür ettim diyorum kendi kendime. İnanın çok üzülüyorum. Benim Müsavat Dervişoğlu'yla Koray Aydın'la ne problemim vardı o zaman? Benim Meral Akşener'le arsa davam mı, kan davam mı vardı? Meral Akşener on dokuz Haziran'da kongreyi yedi yüz on beş imza ile kazandığında ben mahkemeye verdim Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve ben iptal ettirdim kazandıkları kongreyi. Ben iptal ettirdim, kazanmıştı. Kazandıkları kongreyi iptal ettirdik. O mahkemenin kararı ne yazık ki hukuki değil, A K P'nin siyasi eseridir. Kazandıkları kongrenin iptali demokrasinin katledilmesidir. Siyasetin rehin alınmasıdır. Şu soru Türkiye'nin gündemindedir. Bahçeli ve M H P Erdoğan'ı ve A K P'yi neden kayıtsız şartsız destekliyor? Enginyurt'un bu sözleri Devlet Bahçeli'nin M H P Genel Başkanlığı'nı korumak için Erdoğan'a ve A K P'ye vefa borcu ödediğinin itirafıdır. Orhan Uğuroğlu.